Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bazı arkadaşlarımızın anlamakta güçlük çektiği bir kısmı dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Aslında anlamama sebebiniz müfredattan sarmal fonksiyonun kaldırılmış olması. Yani suç sizde değil aslında. Onu da anlatmaya çalışacağım. Sabırla 2-3 dakika dinleyin önce. Sonra bu soruyu 19-20 saniyede çözeceğiz. Özellikle kaç kök var sorularında birazdan anlatacağım salyangoz kabuğu yöntemi bazen hayatınızı kurtaracak arkadaşlar. O yüzden bilmiyor olabilirsiniz. Arada bazı detayları kaçırabilirsiniz. O yüzden sabırla dinlemenizi öneriyorum. Şimdi açı ölçü birimlerinden derece ne demekti? Bir çember yayının 360'ta birini gören merkez açının ölçüsüydü. Bir derece böyle tanımlanıyordu. Mesela bir çember çizelim. Çember yayının 360'ta birini gören merkez açının ölçüsüne bir derece diyorduk. İşte bir derece daha derken tamamı 360 derece oluyordu. Bir diğer açı ölçü birimimiz de radyandı. Çemberde yarıçap uzunluğundaki yayı gören merkez açının ölçüsüne bir radyanlık açı diyorduk. Bakın onu da şöyle ifade edelim. Burası merkez olsun. Yarıçapımızın bir birim olduğunu kabul edelim. Yarıçap uzunluğundaki yayı gören merkez açı. Bakın şu yayın uzunluğu bir birim. Açıp düzleştirdiğinizde, ölçtüğünüzde bir birim. İşte şu merkez açının ölçüsüne bir radyan diyorduk. Şimdi sarmal fonksiyonu anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi birim çember çizelim. Şu şekilde bir birim çemberimiz olsun. Biz buranın pi bölü 2, buranın pi, buranın 3 pi bölü 2, buranın 2 pi hatta 0. Devam ederseniz 4 pi, devam ederseniz 6 pi şeklinde olduğunu biliyoruz ama maalesef ezberden biliyoruz. Şimdi bakın bunu sarmal fonksiyonla izah etmeye çalışayım arkadaşlar size. Bir tane birim çember aldık. Burası A noktası olsun, B noktası, C noktası, D noktası olsun. Şimdi reel sayı doğrusunu x eşittir 1 doğrusu olacak şekilde x eksenine dik olarak yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın x eşittir 1 doğrusunu çizdiğimi düşünün. Aslında bu bir sayı doğrusu. İşte 1 şuraya denk geliyor. Hani burası 1'di. 1 tam olarak buraya denk geliyor. İşte 2 buraya denk geliyor gibi. Bu tarafta da negatifler var ama negatiflerle ilgilenmeyeceğiz şimdi. Şimdi şu pozitif kısmı arkadaşlar birim çemberin üzerine pozitif yönde saracağım. Yani saat yönünün tersine sarmaya başlıyorum. Bakın bunu bir bakır çubuk olarak da düşünebilirsiniz. Hani sarılabilen bir şey olarak düşünün. Şimdi pi neydi arkadaşlar? 3,14'tü. 3,14'ü 2'ye böldüğümde yaklaşık olarak ne geliyor? 1,57 gibi bir şeyler geliyor. Hani bu irrasyonel sayıydı. Yani bunu sardığınızda bakın bir şuralara bir yere denk gelecek. Şuralarda bir yerde 1,57 var. Sardığınız zaman o da şuralara bir yere denk gelecek. Yani tam B noktasına denk gelecek. Bakın 2 dediğimiz yerde sardığınız zaman şuralara bir yere denk gelecek. Şimdi sarma işlemine devam ederseniz arkadaşlar şuraya tam olarak pi denk gelecek. Yani şuraya yaklaşık 3,14 denk gelecek. Sarmaya devam ederseniz şuraya tam olarak 2 pi gelecek arkadaşlar. Yani pi 3,14 kabul edersek oraya da 6,28 denk gelecek. Şuradaki 6,28'i sardığınızda bu şekilde çembere Tam olarak A noktasına denk gelecek. Sarma işlemine devam ederseniz 2pi'den büyük ölçülü açıları da elde edebilirsiniz. Yani aslında sayı doğrusundaki her noktayı biz birim çember üzerindeki bir tane noktaya eşliyoruz. İşte bu fonksiyonun adı sarmal fonksiyon. Mesela bize sinüs 2 derece dediğinde biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Sinüs ekseni bu eksende. 2 derecelik bir açı alıyoruz. Bu 2 derecelik açının birim çemberi kestiği noktadan sinüs eksenine dik iniyoruz. İşte şu uzunluk sinüs 2 dereceye denk geliyor diyoruz. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada derece dedi. Bize sinüs 2 derse ne yapıyoruz? Bu ne demektir? Bakın burada derece işareti yok. Bu radyan. Yani 2 birim uzunluğundaki yayı gören açının ölçüsü. Bakın onu da şöyle ifade edelim. Birim çemberi gene çizelim. Şurası neydi? Pi bölü 2 idi. Yani 3,14'ü 2'ye böldüm. 1,57 gibi bir şeydi. Şurası pi idi. Yani 3,14 gibi bir şeydi. Bakın 2 1,57'ye daha yakın. Şuralarda bir yerde. Bakın aslında 2 birim uzunluğundaki yayı gören açının ölçüsü bu. Buranın sinüsü ne oluyor arkadaşlar? Sinüs eksenine dik çektim. İşte burası da sinüs 2 radyan. Şimdi dikkat ediyor musunuz? Sinüs 2 derece sinüs 2 radyandan daha küçüktür. İşte derece ve radyan arasındaki kıyaslamayı bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani burada bir sayı doğrusu var. Şurası 2 noktası olsun. Bunu sardığınız zaman 2 buraya denk geliyor. Şimdi bize şöyle bir şey desin. Sinüs x eşittir 2 bölü 3 0 2 pi aralığında kaç tane kökü vardır? Hemen birim çemberi çizelim. Sinüsün pozitif olduğu bölge birinci ve ikinci bölgede. Sinüsün 2 bölü 3 değeri burası olsun. Sinüsü 2 bölü 3 yapan bir tane birinci bölgede bir açı değerim var. Teta 1 diyelim ona. Bir tane de ikinci bölgede bir açı değerim var. Bakın ona da teta 2 diyelim. Bu denklemin teta 1 ve teta 2 gibi iki tane gerçel kökü vardır ama o köklerin kaç derece olduğunu bilmiyorum. Çünkü sinüsü 2 bölü 3 olan açıyı tanımıyorum. Arktanjantlı ifade edebiliriz ama gerek yok. Şimdi kaç tane kökü var sorularıyla ilgileniyoruz. Peki bana 0-4 pi aralığındaki köklerini sorsaydı, kaç tane kökü var deseydi. İşte o zaman salyangoz kabuğuna benzeyen bir şekil çiziyorum. Bakın 0'dan 2 pi'ye kadar sardım. Şimdi 2 pi 4 pi aralığını çizdim. Şimdi sinüsün pozitif olduğu şurası ve şurasıydı. Dikkat ederseniz benim sarmal fonksiyonumla kesişen 4 tane noktası var. Dolayısıyla sinüs x eşittir 2 bölü 3'ü eğer bana 0-4 pi'de kaç tane kökü var diye sorsaydı ben 4 tane kökü vardır diyebilirdim. Şimdi soruya dönelim arkadaşlar. Bakın yukarıda bir açıklama vermiş. Buna göre diyor 0-3 pi bölü 2 aralığındaymış x. Tanjant 6x eşittir eksi 3 bölü 5 denkleminin kaç farklı kökü vardır? Şimdi ben 6x arıyorum. X'in değer aralığını biliyorum. Dolayısıyla 6 ile genişletiyorum her tarafı. 0, 6x. Bunu 6 ile çarparsam 18 pi bölü 2'den 9 pi geldi. Yani ben 0-9 pi aralığında çalışıyorum. Bakın 0'dan 2 pi'ye geldim. 4 pi'ye geldim. 6 pi'ye geldim.
8 pi'ye geldim. Şimdi pi ilerliyorum ve sadece buraya kadar geliyorum. Yani şurası 9 pi olmuş oluyor. Tanjant değerim eksi olduğuna göre ben anlıyorum ki ikinci ya da dördüncü bölgede tanjant negatiftir. Dolayısıyla şu doğrunun ve şu doğrunun benim çizdiğim salyangoz kabuğuyla kesiştiği noktaların sayılarına bakacağım. Bakın dördüncü bölgede 4 tane var. İkinci bölgede de 5 tane var. Dolayısıyla bu denklemin toplamda 9 tane kökü vardır diyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Umarım sis perdesi hafif de olsa dağılmıştır. Diğer sorularda ve mini anlatımlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.